Her hafta düzenli bir şekilde yaptığımız ankete siz de katılabilir, haftanın türküsünü seçebilirsiniz. Bu haftanın birincisi Sen Bir Aysın türküsü oldu. İyi çalışmalar dilerim. Arkadaşlar mükemmel bir solfej çalışması hazırladım sizin için. Tahminim on on beş dakika sürecek. Bu sürenizi ayırırsanız hem türküyü rahatlıkla çalabileceksiniz. Çünkü zaten dört beş notadan oluşuyor. Hem de aynı notaları kısa sap bağlamanın farklı yerlerinde de çalabileceksiniz. Size bununla ilgili detaylar vereceğim. Tek yapmanız gereken beni dikkatli bir şekilde takip etmeniz. Bu türküyü birkaç farklı teknikle çalacağız. Önce do'yu üstten, re'yi alttan göstereceğim. Yani klasik kısa sap bağlama tarzı. Daha sonra sadece orta telden çalacağız. Tiz seslere de değineceğiz arkadaşlar. Üstteki notaları da kullanacağız tabii ki. Dediğim gibi az nota olduğu için basit bir şekilde çalabileceksiniz. Fakat ben sizin sadece do, re, re, la, la şeklinde süslemesiz bir şekilde çalmanızı değil, birkaç farklı teknikle de çalabilmenizi istediğim için detayları ona göre vereceğim. Umarım faydalı bir çalışma olur. Bu tarz solfej çalışmaların daha fazla kitleye ulaşmasını istiyorsanız kanala abone olabilirsiniz. Türkü şöyle başlıyor. Do, re, re, la, la. İlk la'da ben mızrap kullanmıyorum. Do, re, re, la. Bak la, la. Do, re, re, la, la dedik. Daha sonra do, re, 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 la, la. Bir daha do, re, re, la, la. Do, re, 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 la, la. İkisini birleştirelim. Do, re, re, la, la. Do, re, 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 la, la. Solfej yapmadan söylüyorum. Peki bunu nasıl süsleyebiliriz? Do, re, re, la, la. Bak. Do, re, re, la, la. Ondan sonra do, re, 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 la, la. Yani re'ye çarpma yapıyoruz. Do, re, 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 la, la. Yani re, re, re diyoruz arkadaşlar. Do, re, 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 la, la. Daha sonra re, do, si. Bak. Re, do, si. Do'ya vururken yandaki perdeye de süsleme yapıyorum yüzük parmağımla. Re, do, si, do diyorum ya. İşte o süslemeyi bu şekilde yapıyorum. Re, do, si. Ve re'ye bastıktan sonra fa'ya yine çarpma yaptığım zaman şöyle bir ses çıkıyor.
Bak. Yani re, do, si demiş oluyoruz. Birleştirelim buraya kadarki kısmı. Do, re, re, la, la. Do, re, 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 la, la. Re, do, si dedikten sonra şunu yapıyoruz. Re, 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 do, si, la. Bak. Re, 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 do, si, la. Re, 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 do, si, la. Süslemesiz. Re, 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 do, si, la. Yani do, re, re, la, la. Do, re, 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 la, la. Re, do, si, re, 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 do, si, la. Şimdi do, si, la dedik ya. Ondan sonra do, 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 si, la, la, la. Bak. Geldin, serçe parmağını buraya koydun. Orta parmağını da si'ye koydun. Üstteki la ile do'yu aynı anda bastın. Ondan sonra serçe parmağını do'dan çekiyorsun. Ama mızrap kullanmayacaksın. Mızrap hala aşağıda. Ondan sonra bir daha vuruyorsun. Yani şu. Hemen ardından do'ya mızrabını yukarı vuracak şekilde vuruyorsun. Yani şu. Hızlandıralım. Do'ya vurduktan sonra bir daha serçe parmağını kaldırıyorsun. Kaldırırken ses çıkarıyorsun. Bir daha vuruyorsun. Bir daha yukarı vuruyorsun. Yani şu arkadaşlar, kafanız karışmasın. Bak do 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 do. Yani şu do si la do do do. Eğer serçe parmak buraya yetişmiyorsa, zorlanıyorsanız ilk etapta şunu da yapabilirsiniz arkadaşlar. Yüzük parmağınızı koydunuz do'ya. İşaret parmağı si'nin üstünde. Do si la do do do. Bak do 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 do. Do si la do do do. Ondan sonra si la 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 diyorsunuz arkadaşlar. Bunu da yapamıyorsanız şunu yapabilirsiniz. Do si la do do si si la la la. Maksat yeni bir teknik öğrenme, yeni bir süsleme çeşidi öğrenme. Do si la do do si si la la la. Şimdi buraya kadarki kısmı bir birleştirelim. Bakalım ne öğrendik. Süslemeli.
Şimdi biz bu kısmı iki defa çalıyoruz arkadaşlar. Burayı iki defa çalıyoruz. İki defa çaldıktan sonra devamı şu şekilde. La, sol. Şimdi dört nota kullanacağız dedik ya, burada ekstra bir sol notasını da kullanıyoruz. La, sol, do, si, si, la, sol, do, si. Bak, la, sol, do, si, si, la, sol, do, si. Yani si, la, la, do, si, la, la. Bir daha si, la, la, do, si, la, la. İsterseniz serçe parmak buraya yetişmiyorsa bu do'yu da kullanabilirsiniz. Bak şimdi. La, sol, do, si, si, la, sol, do, si, si, la, la, do, si, la, la. Şimdi do'yu üstten, re'yi alttan çalacak şekilde baştan sona çalıyorum arkadaşlar. Daha sonra tiz seslere değineceğiz. Üstteki tellere değineceğiz. Sadece ortadan nasıl çalabiliriz? Onun teknikleri hakkında size bilgi vereceğim. Dikkatli bir şekilde takip edin. Bu arada karar sesimizi de zaten şu şekilde noktalıyoruz. La, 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 la. Şimdi şuradaki la, si, do, re'yi görüyorsunuz arkadaşlar. Alt telden çalalım. La burada, si, do, re. Bak şimdi nasıl başlıyordu? Do, re, re, la, la. Aynısını burada uyguluyoruz. Do, re, re, la, la. Do, re, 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 la, la. Re, do, si. Bak. Re, do, si. Ondan sonra burada yapacağınız hareket şu. Re, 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 do, si, la. Yani şunu yapıyorsunuz ya. Re, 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 do, si, la. Burada da bunu yapıyorsunuz arkadaşlar. Re, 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 do, si, la.
Do, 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 si, la, la, la. Bak, tiz la karar sesi nasıl çıkarılır? Ortadaki tele parmağınız sadece değsin. Basmayın. Sadece değsin. Alttaki la'ya basın. Ortadaki tele sadece parmağınız değsin arkadaşlar. Bütün tellere vurun. Eğer basarsam böyle kötü bir ses çıkar. Sadece değdiriyorum. Sadece dokunuyorum. Ondan sonra şunu yapıyoruz ya. La, sol, do, si. Bunu da tiz sesle nasıl yapıyoruz? La, sol, do, si. Bak serçe parmak geliyor do'ya. La, sol, do, si. Si, la, sol, do, si. Ortada ne yapıyorduk? Si, la, la, do, si, la, la. Aynısı si, la, la, do, si, la, la. Sadece orta telden nasıl çalabiliriz? Do'yu buradan kullanıyoruz. Re'yi de buradan kullanıyoruz. Ve üstteki la'yı da işin içine katıyoruz. Tabi mızrap yönü de ona göre değişiyor. Bak şimdi. Do, re, re, la, la. Ne yaptım? Kaydırdım. Do, re, re, la, la. Şu şekilde. Bak. İsterseniz do'ya bir tane de çarpma yapın yanındaki notaya. Do, re, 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 la, la. Re, do, si. Bak şimdi şu harekete dikkat. Üstteki la'ya vurdum. O esnada yüzük parmağımla da tekneye vurdum. Bak. Vurdum ya. Ondan sonra alttan çekecek şekilde Re'ye vurduktan sonra Re'den parmağımı çekip ses çıkarıyorum. Yani Re, do, si. Sonra do, si, la. Aynı hareketi bir de burada yapıyorum. Do, si, la. Bak yine üstteki la'ya vurdum. O esnada yüzük parmağımla tekneye vurdum. Ondan sonra tabi sondaki do'dan parmağımı bu sefer çekmiyorum. Kalıyor orada. Sonra si, la, la, la.
Ve bitirmeye yakın arkadaşlar. Hala orta teldeyim. La, sol, do, si. Bak la derken üstteki la'yı da kullandım. La, sol, do. Do derken yine üstteki la'yı kullandım. La, sol, do, si. Si, la, sol, do, si. Üste dikkat. Si, la, la, es, do, si, la, la. Bak es dedim, bu da la olsun. Si, la, la, do, si, la, la. Yine üstteki la'ya vurdum. O esnada yüzük parmağımla tekneye vurdum. Şunu yaptım. Si, la, la, do, si, la, la. Yani şu çıktı arkadaşlar ortaya. Güzel bir ses değil mi? Evet arkadaşlar, elimden geldiğince size bu türkünün detayları hakkında bilgi verdim. Dediğim gibi zaten dört beş notadan oluşuyor. Bunları basit bir şekilde zaten çalabilirsiniz. Tabii ki türküyü estetik hale getirmenizi ben çok isterim. Onun için bu kadar detaya girdim. Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kanala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.